Hiç oradan PKK çıkmadı ki. Yani PKK'da önemli bir Kürt bölgesi vardır. Kelbecer bölgesi. Kelbecer bölgesi içerisinde taşınmış, biliyorsunuz Dağlık Karabağ taşınmış Ermenilerden meydana getirilmiş bir bölgedir. Burası da aynen biz alışık olduğumuz için Suriye'deki Mahmur kampı gibi 4+3, 4'ü tamamıyla PKK'nın hakim olduğu bir yer. Onu ifade edeyim. 3'te ise birlikte hareket ettikleri bir yer. Ama bu Kelbecer bölgesi biliyorsunuz kuzeyde. <clears throat> Ama bütün bu işlerin arkasında artık söylemeye gerek yok diye diyorum. Ben şöyle söyleyeyim, herkes anlayan anlasın. Herkes işte bu proxy war dediğimiz, özellikle bu vekalet savaşları dediğimiz, efendim bu paralı askerler tarafından mercenaries diye İngilizce ifade ettiğimiz bunlarla bir beraber ediyor. İşte bakın işte biraz evvel çok da güzel bir şekilde yaptınız. Dağlık Karabağ bölgesinde altın çıkaran bir özel şirketin bunları adeta bu şekilde tuttuğunu söylediniz. İkincisi kim? Amerika Birleşik Devletleri artık ve de ilginç bir tarafı söyleyeceğim. Biz bu kampları canlı olarak çok değerli kardeşim vasıtasıyla canlı haritalarda yayınlıyoruz. Yani bu bugünün meselesi değil. Bizim meselemiz kamu diplomasisiyle bunu anlatamama meselesi var. Çünkü bizim karşımızda Suriye'den Azerbaycan'a savaşçıların taşındığı, yani dediklerini biliyorsunuz, Türkiye yapıyor diye ifade ediyorlar. İddiası ki Cumhurbaşkanı, Azerbaycan Cumhurbaşkanı yardımcısı tarafından tamamıyla reddedildi. Hacıyev dedi ki öncelikle öyle bir şey yok. Böyle bizim öyle bir şeye ihtiyacımız da yok. Bizim oldukça profesyonel, çünkü 30 yıldır Türk subayları, Türk astsubayları, Türk teknisyenleri tarafından eğitilen son derece kan görmüş bir ordu var. Kan görmüş bir şuuru, milli şuuru yüksek bir ordu var. Burada zaten zaferin kendisi milli şuuru olmuş bir ordu bunu kazanır. Bizim yani söyledikleri Azerbaycan oldukça profesyonel bir ordu. Yeteri kadar da yedek gücü var.